Merhaba arkadaşlar. Kritik süreç başladı. Karpuz seçer gibi hocam ne yapmam lazım? Bunu işlemiştik. Hayatın merkezinde olan sizsiniz. Daha önceki videolarda da söyledim. Çünkü biz sizin yerinize karpuz seçtik. Merhaba arkadaşlar. Kritik süreç başladı. Neden kritik süreç dedim? Çünkü sınava üç ay gibi bir süre kaldı. Ve tabii ki öğrenciler de soru sormaya başladılar. Ne diyorlar? Hocam üç ay kaldı. Ne yapmam lazım? Ne etmem lazım? Aman hocam, yaman hocam. Hepsi ne oldu? Bir anda soruları sıraladı. Ben de dedim ki öğrencilerimize biraz yardımcı olayım. Peki nasıl yardımcı olacağım size? Evet arkadaşlar, gizli silahımızı açıklıyorum. Nedir gizli silahımız? Tabii ki konu seçme arkadaşlar. Şu anda tam olarak konu seçme zamanındayız arkadaşlar. Hani seçmece karpuz vardır ya.
Karpuzlar yenmez oldu, sıcaktan benzin soldu.
Karpuzları seçersiniz. Artık konularda öyle yapacaksınız. Alıyoruz karpuzları değil mi? Ne yapıyoruz? Karpuza vuruyoruz. Böyle dolu bir ses gelirse tamam diyoruz. Benim karpuzum bu. Evet. Aynı bunun gibi arkadaşlar. Artık derslere çalışırken de konu seçmek zorundasınız arkadaşlar. Çünkü kritik süreçteyiz. Sınava dedik ya üç ay gibi bir süre kaldı. Bu saatten sonra hadi oğlum hadi kızım en başından başla ders çalış diyemiyoruz arkadaşlar. Artık konu seçmek zorundayız. Peki nasıl seçeceğiz konuları? Biraz o noktada da size yardımcı olayım arkadaşlar. Şimdi matematik dersini düşünelim arkadaşlar. En çok hangi konudan soru çıkıyor? Problemler konusundan. O zaman ne yapacağım? Bundan sonra ben problemler konusuna yoğunlaşacağım. Örneğin Türkçe dersinde ne yapıyoruz? En çok çıkan konulara çalışıyoruz. Yazım, noktalama, ses bilgisi, sözcük türleri gibi. Ben öğrencilerime diyorum ki bir Türkçe öğretmeni olarak, bir Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni olarak arkadaşlar bundan sonra her gün yazım, noktalama, ses bilgisi çözün. Mutlaka çözün. Çünkü banko dört ya da beş soru cebinizde. Diğer dersler için de böyle arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz? Zaten internette de var. Hocalarınıza da sorabilirsiniz. Hocam bu konudan kaç soru çıkıyor? Bunun analizini yapıp arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Oradan karpuz seçer gibi konuları seçiyorsunuz. Ve böylelikle önümüzde kalan üç ay gibi süreyi aslında ne yapıyoruz? altı aya çıkartıyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar konuları seyrettiğim için, önemli konulara öncelik verdiğim için böylelikle zaman kazanmış oluyorum. Tabii ki burada şuna da cevap vereyim. İşte arkadaşlar diyor ki hocam benim konularım tam ya da çok az bir eksiğim var, ben ne yapmalıyım? Güzel kardeşim sen de bol deneme çözmelisin. Artık haftada iki tane deneme çözebilirsin. En az iki tane. Bir T Y T bir A Y T. Neden? Deneme çok önemli. Neden deneme çok önemli? Çünkü her deneme, unutmayın, her deneme size mutlaka bir şeyler katacaktır. Ne gibi? Mesela bir Türkçe'de bir tane kelimenin yazımını öğreneceksiniz orada. O kelime nasıl yazılıyor? Örnek veriyorum, sınavda orijinal yazmış. E, kelimenin yazımı orijinal.
Bunu gördün, attın kafaya, tamam dedin. Neden? Çünkü o yanlış geldi ya senin için. Aa böyle miymiş? Ya da tesadüfen doğru yaptın. Her neyse. Ona ne yaptın? Ona odaklanmış oldun. Evet, konularını tamamlayan arkadaşlar bu saatten sonra artık denemeye ağırlık versin. Daha çok konu çalışmanın anlamı yok. Deneme. Bol deneme, bol soru çözme. Peki bazı arkadaşlar soruyor. Hocam işte benim konularım tam değil falan ama deneme çözüyorum. Sakın bunu yapmayın arkadaşlar. Deneme çözmen için önce konularının tam olması gerekiyor. Eğer konuların tam değilse deneme çözmek sadece zaman kaybıdır. Güzel kardeşim. Önce ne yapıyorsun? Önce konularını tamamlıyorsun. Karpuz seçer gibi konuları seçiyorsun, tamamlıyorsun. Ondan sonra deneme çözmeye başlıyorsun. Şimdi bazıları diyecek hocam ya konu seçimi çok mu mantıklı? Arkadaşlar daha önceki videolarda da söyledim. Pandemi dönemindeyiz. Bundan dolayı konular daha genel gelecek. Böyle ayrıntıya çok girilmeyecek. Bunu göreceksiniz. Dolayısıyla konu seçerseniz çok daha şanslı duruma düşersiniz arkadaşlar. Onun dışında bol soru çözme örneğinden bahsettik. Arkadaşlar ben en çok şunu yaşıyorum öğrencilerle alakalı. Bakıyorum öğrenciye, derse giriyorum. Bana getirmiş ödevini gösteriyor. Bir testte dört beş tane yanlış var. Diyorum ki bak yavrum bu aslında defterinde vardı. Hani bunu işlemiştik. Hocam vardı da ben işte direkt soru çözmeye. Neden direkt soru çözmeye başlıyorsun? Önce bir öğrenmelisin işi. Hani bu şey gibi düşünün işte. Araba süreceksiniz. Hani fren hangisi, gaz hangisi, debriyaj hangisi bunları bilmiyorsun ama direkt bindin gitmeye çalışıyorsun.
Soldaki debriyaj, ortadaki fren, en sağdaki de gaz.
Peki hepsini aynı anda basınca ne olur?
Ekran görüntüsü alır.
Mümkün mü? Değil. Önce işin teorik kısmına çalışmalısın, sonra test çözmelisin. Evet, gizli silahımız bu arkadaşlar. Gizli silahımız neymiş? Konu seçme arkadaşlar. Konu seçmenin vakti tam da şimdi. Konu seçerek ders çalışırsanız şu üç ayda gerçekten çok yol alırsınız arkadaşlar. Diğer bir husus arkadaşlar, lütfen stres yapmayın. Lütfen stres yapmayın. Öğrenciler şimdi mızmızlanmaya başladı. Sınav yaklaştı. İşte hocam elimden ayağımdan yara çıktı. Hocam işte çok kötü durumdayım. Hocam ne yapmam lazım falan. Strese girmeye başladılar. Bunları yapmayın arkadaşlar. Neden biliyor musunuz?
Çünkü inanırım.
Şimdi çok klişe bir ifade olacak ama arkadaşlar sınav her şey demek değildir. Sınav hayatın sonu demek de değildir. Sınav hayatın merkezinde de değildir arkadaşlar. Hayatın merkezinde olan sizsiniz. Bu hayatı siz yaşayacaksınız. Aile baskısı olacak, çevresel baskılar olacak ama bunlara artık kulak asmayın arkadaşlar. Siz sadece şunun bilincinde olun. Ben seferle sorumluyum. Hani tarihçiler çok iyi söyler ya, her zaman söylerler. Çok daha güzel bir ifadedir. Biz seferle sorumluyuz. Zafer Allah'ın derler hani böyle büyük komutanlar falan. Fatih Sultan Mehmet gibi insanlar. Tıpkı eğer bir somutlama yapacaksak arkadaşlar siz de bunun gibi. Sizin göreviniz ders çalışmak. Sizin göreviniz bilinçli olmak. Sınav kazanmak ya da kazanmak biraz da artık şans ya da nasip meselesi diyoruz. Üzülmüyorsunuz, stres yapmıyorsunuz. Tek yapmanız gereken ders çalışmak ama dediğim gibi planlı ders çalışmak. Arkadaşlar bundan sonraki videolarımda da Yarıçap yayınlarında kritik sürece yaklaşıyoruz çünkü.
Sürekli videolar çekmeye devam edeceğim. Elimden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Yarıçap Yayınları sizin her zaman yanınızda olacak. Yarıçap Yayınları'nın Instagram sayfasında ve YouTube kanalında bu konu seçme olayını öğretmenlerimiz yine sizin için yaptı arkadaşlar. Konu seçme olayını. Onlar çok en çok konu çıkan konulardan sizler için konu anlatmaya başladılar. O yüzden Yarıçap Yayınları'nın Instagram sayfasını takip etmeyi ve YouTube kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çünkü biz sizin yerinize konuları seçtik.